Uçan Penguen kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizinle Hobo dörde devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son Hobo kardeşimizle bu saçı, saçını sakalını şey yaptığım kardeşimizle e, oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. E, evet en son burada kalmıştık hatırlarsanız ikinci yerdeyiz. <laughs> İkinci yerdeyiz. Neyse hemen şu aylak herifi. Sen mi onun kaşına? Gel la. Yaşını başını almışım. Gelin. Dil atarım sana. Sıçarım. Kusarım at. Dur la, işeyeceğim. Gel. Sıçarım lan sana. Evet ilk sıçmamızı yaptık arkadaşlar. <laughs> O S D S bak bunu ben çok seviyorum çünkü çok hızlı ataklar adaklar yapabiliyoruz. Arkadaşlar S D sadece osurarak uçuyoruz. S D S D sıçarak gidiyoruz. Bir kere alalım da şunu. Ver. Ver lan. Ananın arkadaşlar bizim kanaldan Barkın arıyor. Hemen bir dakika geliyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barkın.
Evet arkadaşlar söylemiştim Barkın arıyor diye. Hobo'nun ikinci bölümüne Barkın da dahil oldu. Tabii ki hala ben oynuyorum ama. Evet arkadaşlar bu seriden sonra belki Hobo Cehennem ve Hobo Hobo şey gelebilir, Wanted gelebilir çünkü onu çok sevmiştim. İzlerken videosu.
Arkadaşlar bugün içinde e, elimden geleni yapacağım tabii ki. Farkı üç gelebilir, gelebilir arkadaşlar.
Evet doğru.
Elimden geleni yapacağım.
Bugün ben iki tane Hobo videosu çekmeyi planlıyorum.
Farkı
Evet bu velidi de aldık. Ya la dayı la üstüne işerim la açıp işerim sana. Dur sı ya sıçarak bitirecektim dur. S D S yapalım hızlı gidelim. Onun bu ne? Dur bu ne lan? Lan helikopter geldi. Onun Oha! Dur hızlı hızlı uçarak bitiririm ben burayı. Oo dur bir dakika çok sakata. Aha ananın. Kusarsam çok iyiydi be. Aa bozuka. Uçup almam lazım. Tamam arkadaşlar paket. E o patlamadı. Aha. Ne oldu, içine adam mı indi onun? Ha vuramadılar.
Emre isim bakıyorum.
He?
İsim bakıyorum.
Aa vallahi az can kaybettim iyi. Ha, tamam kusarak aldım bunu da. Alalım yerden M M M P beş <laughs> unuttum adını. Tamam. Oo velede bak sen. Oha bombası. Ah geldi ya. Yeah. Oha be ne çok mermisi varmış bunun da. Olsun ben bombayı alacağım. Gerçi bomba çabuk bitiyor. At at at. Bitti işte. Onun.
Woohoo! Evet, çabuk bir son. <laughs> Berk'in pompalı mı? M P bence.
M P M P.
M P beş daha iyi ya. Pompalının da çok mermisi vardı abi. Çok kötü ya M P beş o bayağı. Yani ağzına. Aha, bölümün de sonuna geldik de çok çabuk bitti bölümde be.
Kaç dakika oldu ki?
Daha üç yirmi dört. Aa dur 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 dur.
Oha.
Daha... E pro olmak. Pro olmak böyle bir şey. Evet arkadaşlar. Ee, acaba bir tane daha yapalım ya. Bir tane daha yapalım. Acaba yapmasak mı? Yapalım ya. Yapalım. Oyun bitmesin ey. Ye O P'yim arkadaşlar. Elim alıştı. Uf. Tamam, çok güzel dağıttık bunları da. Oo, hem sıçıp hem, hem sıçıp hem şey yapmak geldi. Sat. Üf. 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 Bana çok manyak bir özellik geldi. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Bir sıçıyorum bak, bir yandan sıçıyorum, bir yandan e, iki yana da e, bir yandan işte kusuyorum, bir yandan da sıçıyorum. İki yana da vuruyor.
Oh yeah.
Çok hop oğlum. Dil atarım lan lan. Lan dur. Üç kişi sıkıştı. Araya aldılar beni. Aa, ben ananın yiyorduk bombayı he mi? Şu araba bir gitse ah be. Sen kimsin la? Hobo firardayım oğlum ben. Firar, firar ediyorum ben şu an. Şunun bıçaklarını alsaydık iyi olurdu ya. Lan ne oluyor, bu ne? İçmiş gelmiş. Lan ne oluyor bu adam? Yemiş kafayı. Dur S D S yaparım size. Sıçarım. Uçarım. Şu komboyu yaptıktan sonra hiç kimse sizi alamaz arkadaşlar. Vuha! Alayım bombayı. Sağ ol canım. Yalnız bayağı bindirdiler ha. Of. Aa, ı, ı, uf. Lan dur. Seni ben normal alacağım. Nasıl tükürüyorduk lan, dur. Ya kusarım o zaman, ne yapayım artık, kusacağım. Dur, sıçmak böyle miydi? Dur. Sıçmak A D miydi? Yo o değil. A, dur A D S vardı da onu yapamadım, neyse. M P beş iyidir. Tamam, ikisini paket ettik direkt. Hala bitmedi camış. Bom bonbon pompalı mı Barkın?
Bomba bomba. Bilmem.
Aa, ikisini de kullanabiliyormuşum. Dur, harita dışına çıkmıyor pompalı. Tamam, kazandım zaten. Bombayla çabucak temizledim ve yerden pompalı aldım. <laughs>
Abi ben garibanım ya havada.
Abi. Ah. Oy. Yeah baby. Of, bu bölümün de sonuna geldik galiba arkadaşlar. Hatta bu serinin belki de. Gerçi bunun... Aa, gerçekten de bitirdik galiba oyunu arkadaşlar. Aa, checkpoint'miş, tamam. Evet. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone olmayı sakın unutmayın. Beğendiyseniz beğenin. Like atın. İşte kanalımızı takip edin. Hoşça kalın.